İnternette öyle tehlikeli oyunlar var ki çocuğunuz bu oyunları oynamasa bile psikolojisi bozulabilir. Nasıl mı? Haberimizi izleyelim şimdi.
Hırsızlık, gasp, cinayet. Kötü örnekler içeren oyunların reklamları sosyal medyada çok yaygın. Özellikle mafya oyunları çocuklar için en tehlikeliler sınıfında.
Mafya oyununun reklamında insanlar giyinişlerine göre sınıflandırılıyor. Hırsızlık yaptıkça, birilerine kötü davrandıkça leveliniz artıyor. Bu reklamlar hemen hemen her yaştan vatandaşın karşısına çıkabiliyor. Özellikle küçük yaştaki çocuklar için zararlı alışkanlıklar, gasp ve cinayet iyi bir şeymiş gibi gösteriliyor.
Allah korusun kendi kendilerini şeyden atıyorlar.
Oyun ne istiyorsa onları yapıyorlar.
Ruh hastası olmuşlar.
İyi bir şey değil tabii.
Etkileniyordur abi ya.
Çocuklar bence etkileniyor. 5 yaşındaki çocuk geliyor bana artistlik yapıyor.
Dikkat çekmemiz gereken nokta oyunlar değil, oyunların dijital ortamlarda yer alan reklamları. Bir çocuk videosunun arasında çıkan bir reklam onun bir anda dikkatini çekmeye başlıyor.
Dijital oyunlar çocuklar üzerinde olumsuz etki yaratıyor. Çocuk bu oyunları oynamasa bile maruz kaldığı reklam psikolojisini bozmaya yetiyor.
Özellikle gasp, hırsızlık gibi eylemleri gösteriyor direkt olarak. Arkadaşlarına da ne yazık ki akran zorbalığı gerçekleştiriyor.
Çoğunlukla YouTube ve Instagram üzerindeki bazı oyun reklamları çocuklar için kötü örnekler oluşturuyor. Özellikle bu mafya oyunu. Gördüğünüz gibi birinci seviye bir insan seyyar satıcıları sopa, bıçak ve silahla tehdit ediyor. Tehdit ettikçe, soydukça da level atlıyor.
Biliyorum.
Karşına çıkıyor mu reklamlar?
Evet çok. Bayağı çıkıyor. Bir tane adam var bir level. Artistik yapıyor, dayak yiyor sonra. Ondan sonra büyüyor, gelişiyor. Silahlar alıyor falan filan.
Ne yapınca gelişiyor bu insanlar?
Kapkaç yapıyor, dükkan soyuyor, banka soyuyor. Sonra 50 level falan yükseliyor. Hiç oynamadım ama reklamlarda görüyorum.
Reklamlardan artık oynamış kadar oldu yani oyun.
Evet. Evet.
Level yani aşama atlıyor. Arkadaşlarıyla rekabet içerisindeler. Sen 5. level'dasın, ben 8. level'dayım.
Reklamı yapılan bu oyunda level atladıkça katil, patron ve mafya babasına dönüşüyorsunuz. Level atlamak içinse arkadaşınızı satmanız, birilerini gasp etmeniz veya birilerini öldürmeniz gerekiyor.
Çok yanlış yerlere gidiyor, öyle diyebilirim.
Torunlar o hepsi elinden düşmüyor. 3-5 yaşındaki çocuk sana karşı geliyor.
Artık anne babayı tanımıyor. Üstünde çakı taşıyorlar, kelebek taşıyorlar. Yarın bir gün el bombası taşıyacaklar.
Tabi henüz okula bile gitmemiş olan küçük yaştaki çocuklar bu oyunların reklamlarından etkilenip bunları normal şeyler olarak düşünebilir. Peki uzmanlara göre aileler nasıl önlem almalı?
Çocukları dijital ortamda mutlaka takip etmeli ve onlarla bilgilendirici sıcak bir iletişim kurulmalıdır.
Onlarla ilgilenmen lazım devamlı.
Oyunlar oynasın telefonla tabii ki de oynamasın demiyoruz. Şiddet içerikli şeyler birazcık kısıtlanması lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.